Evet Samet, heredur kesim için hazır mısın kardeşim?
Hazırım mı kanka her zaman sen?
Hazırım hazırım. Arkadaşlar bugün üçüncü bölümdeyiz.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi levellerimizi on dörde çıkardık. Şimdi heredur kesmeye gideceğiz.
Hadi gidelim kanka hemen.
Hadi gidelim ya. Hadi başlayalım. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Soru işaretine mi gidiyoruz?
Kanka biz görevleri almıştık. Hatırlıyorsan.
Evet.
Soru işaretine doğru gidelim, bir de kemik falan toplayacağız.
Ha, o zaman saldırıyoruz yani adamlar.
Kese kese gidiyoruz. Aynen.
Hop.
Bu arada benim ayakkabım hala bir seviye. Sadece bir seviye ayakkabı var. Sandığı aç kanka.
Nerede o? Ha şurada. O güzel. Demir paralarımızı aldık. Bu ne?
Bu, çiçek, bu çiçekler önceden toplanıyordu da yüzdeler geldikten sonra çok amaçlı bir nesne istiyor.
Çok amaçlı diyor.
Onu ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Öğreniriz onu da yavaş.
Evet. Burada mini bir boss'umuz var. Ölmüyor lan.
Var ya sağ tık basıyorum bazen yürümek için skill atıyor. LoL'den alışkanlık.
Yürürken slotların üstüne getirme.
Ne oldu?
Oğlum şuna vur lan.
<laughs>
Herif ölmüyor.
Kardeşim.
<laughs>
Aha eldiven geldi. Bu neymiş? Şurada gold var. Bakırmış. Aha iki tane donanım geldi diyor. Aç bunu. Çok güzel. Halen daha güncellemeyi yapmadığım için nesneler bende geç gözüküyor ya. Şunu ben bir yapayım. Aa, burada bir kutu var lan. Ha şey maymuncuk gerek.
Gel gel, burada kesiyorum ben.
Geliyorum.
Şu kılıçları toplayalım da.
Yavaş lan yavaş.
Yavaşım, buradayım. Burada bir kutu var. Kaç oldu senin kılıç? Benim bitti.
Bakıyorum.
Kemik kaldı sadece.
Bak şimdi. on kılıç olmuş. beş de kemik olmuş.
Tamam aynı. Kemik de burada biter büyük ihtimalle. Gel.
Kılıçlar burada. Burada da slotlar var lan.
Ya onlara uğraşma ya. Bize lazım olan onlar değil.
Lan bir yanlış skill'e bak.
Burada da boss varmış. Hem de iki tane gel.
Geldim. Neredeler? Şöyle bir giriş atalım.
Eyvah. O nasıl bir girişti kardeşim?
Aynen kardeşim.
<laughs>
Korkutuyor değil mi?
Vallahi çok fena. Bitti benim kanka. Senin de bittiyse
Şu. Yok kanka. Bir kılıç, iki de kemik lazım. Şurada yaratıklar vardı herhalde onlardan.
gel gel burada da var.
Kılıç tamam. Kemik lazım şimdi.
Bak bakayım buraya, burada kestim bir şeyler. Okçu lazım herhalde. Gel burada burada.
Dur geldim.
Tamam şimdi bitti büyük ihtimal görev.
Aynen.
Dön şehre görevleri verelim. Üç tane görevde oldu.
Şimdi Heredur'a.
Geldik sonunda kardeşim. Gel buraya gel çık şu mezarından.
Oo. Lan bir saniye.
Kanka ilk skillinden kaç da <laughs> içinden geçmesin. Kanka bu arada yamultur ha. Dikkat et.
Bu ne abi?
Sana geliyor lan.
Lan dönme, bana dönüyor. Agro'yu ben mi aldım abi?
Dur dur tanklıyorum. En büyük hasarı sen vurdun demek ki.
Normal ya, büyücüyüm de.
Sen sende mavi öz var o yüzden. Bende mavi öz yok.
Ya uf. Yedik bir şeyler. Kaçalım.
Bunu dodge'lamak kolay zaten. Vururken çok belli ediyor ya. Dikkat et kaç şimdi kaç hareket et.
Yumuldum. <laughs> Oha oğlum nasıl vurdu orada?
Bak topuzu savururken kanka kaçacaksın. Balyoz gibi bir şey fırlatıyor. Bak art artık zırhı kırılıyor.
Ben yanlışlıkla dibine girdim.
Pot bas pot bas. Lan canı doluyor lan.
Pot. Anam. Aa.
Oğlum o tarafa fazla götürme bunun canı doluyor.
Oğlum ben pot koymayı <laughs> unutmuşum. Dur koydum vallahi her şeyi şu an.
Bak zırhını kıracağım. Zırhını kıracağım tamam mı? Kırdım. Bekle kıramadım.
Gitme gitme o taraflara fazla. Bu tarafta dolaş.
Kanka öleceğim.
Bu tarafa kaç kanka yine. Heh, onu atarken kaç. Uçlara fazla gitme. Can basıyor. Oğlum biz bunu eskiden on saniye sürerdi lan. Ö- ölmüyor.
Evet.
Öldüm.
Oğlum bu skill'lerin niye yeri değişiyor? He. Tamam ya. Samet.
Kanka az kaldı.
Öldüm aga.
Bana döndü sonunda. Ben ölmem.
Al şunu sen ya.
Bana dönse sıkıntı olmayacak. Ben biliyorum skill'lerini, kaçabiliyorum bak.
Oğlum ben büyücüyüm. Kağıt gibi zırhım var zaten.
<laughs> Heh kardeşim şöyle bende kal.
Döndü gene bana.
Kaç kaç.
Ananın.
Kırdım zırhı, vur. Zırh kırınca fena canı gidiyor. Oğlum sanki şey kesiyoruz elli beş levelde, cehennem ya.
Öldüm birader.
Bekle kaldırayım seni.
Dur oyun dondu şu an.
Dur seni kaldırıyorum ben, dur.
Anasını satayım.
Hiçbir şeye basma. Kalk.
Böyle oyunun ben. Oyun dondu oğlum.
Tamam gelince söyle, kaldıracağım ben seni. İlk defa ölüyorsun ya kanka, normal. Donması. <laughs>
Heh, dur.
Kaç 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 kaç. Oğlum kendine gel, sen Heredur'sun ya.
Ya yine. Ya yine mi ya?
Ölme bak, kaç. Çok az kaldı. Kardeşim sen neymişsin be bizim başımıza?
Bu ne abi ya?
<clears throat> Sonunda öldü. Gel gel mezarı aç.
Oh, bir sürü şey geldim yerden. Mezarı sen açtın galiba.
Aynen. Heredur'un zırh yeleği düştü lan. Bir...
Oğlum bir kişiye mi veriyor sadece?
He, görev nesnesi bu herhalde.
Kanka e, bana eşsiz meşsiz bir item vermedi bu arada.
Bana da vermedi. Bu eskide kaldı herhalde kanka.
O on yedilik uzun çırak asası yüz yetmiş iki yapıyor. Peki şununla
Öz, özü çıkar da takılı kalmasın.
hangisi daha iyi? Bu. Ha, uzun daha iyiymiş.
<clears throat> Bir, özü çıkar takılı kalmasın ya.
Neyi? Öz, öz bitti kanka.
Tahmin ettim bittiğini.
Ne bekliyorsun oğlum? <laughs>
Neyse videoyu burada bitirelim artık. Bir saat oldu neredeyse.
Tamam arkadaşlar. Sıkıntılı zorlu süreçlerle beraber boss'u kesmeyi başardık. Sadece boss'un zorluğu değil. Aa, ben şehre döndüm lan yanlışlıkla. Neyse.
Bir şey olmaz.
Gördüğünüz gibi zorla da olsa bir şekilde kestik. Bunu da burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde bakalım ne yaparız. Böyle bitirelim.